Onlar polis teşkilatının en sadık dostları. Aynı zamanda pek çok başarılı operasyonda önemli görevler üstlenen gizli kahramanlar. Narkotikte, çevik kuvvette, olay yeri incelemede, patlayıcı madde bulunmasında emniyet güçlerinin vazgeçilmezleri. Hepsi de yüzlerce köpek arasından seçilmiş çok özel niteliklere sahip kahramanlar. İşte karşınızda İstanbul Emniyet Müdürlüğü polis köpekleri.
Koruma açısından e, tamamen ideal bir köpeğimiz.
Geceleri de dahi olsun beraber nöbetlerimizde yan yana olduk.
Dzeko gayet tatlı, aile dostu, arkadaş gibi.
Bu kahramanlar çok zorlu sınavlardan geçerek uzun süreli eğitimler alarak yetenekleri, mizaçları ve fiziksel özellikleri doğrultusunda bulundukları konumlara gelebiliyorlar. Bu zorlu serüvende köpeklerimiz ve onların eğitmenleri aynı zamanda idarecisi polis memurları arasında kurulan bağsa herkesi şaşırtacak türden. Türk Polis Teşkilatı'nda görev alan köpeklerin hepsi Gölbaşı Köpek Eğitim Merkezi ve bu birimde görevli hocalarımızın kontrolünde devam etmektedir. Gizli kahramanların emniyete sağladıkları faydaları ve aldıkları eğitimleri görmek için bu hafta İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet ve Olay Yeri İnceleme Köpek Eğitim Birimlerine konuk olduk. İlk olarak Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü Köpek Eğitim Büro Amirliği'ndeyiz. Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü kanunlar çerçevesinde yapılan toplantı, gösteri ve yürüyüşlerde düzeni sağlaması, her türlü basın açıklaması, miting, açık kapalı yer toplantıları, duruşma, yıkım, sportif faaliyetlerde katılımcıların korunması ve gerektiğinde toplumsal olaylara müdahale etmesi amacıyla Emniyet Teşkilatı bünyesinde oluşturulan özel bir polis birimidir. Bu birim halkın huzuru, spor müsabakalarındaki düzeni sağlamak ve üst düzey devlet yöneticilerinin güzergahlarında güvenlik önlemi almak için bu kahramanlarımızdan faydalanmaktadır.
Şu an bulunduğumuz e, mekanımız İstanbul Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'ne bağlı Kembüro Amirliği. Kembüro Amirliği'ni e, açacak olursak Köpek Eğitim Merkezi. on altı tane köpek eğitmeni arkadaşımızla beraber burada e, köpeklerimizi eğitiyoruz ve toplumsal olaylarda kullanıyoruz. İstanbul Çevik Kuvvet e, Şube Müdürlüğü olarak köpeklerimiz sadece Kembüro Amirliği bünyesinde kullanılmaktadır. Köpeklerimizi görevlendirdiğimiz yerler genel olarak e, üç başlık altında toplayabiliriz. Bunlardan birincisi toplumsal olaylar, ikincisi e, spor müsabakaları, üçüncüsü e, ise devlet büyüklerimizi e, korumalarında kullanıyoruz bu e, şubemiz bünyesindeki köpeklerimizi.
E, vatandaşlarımızın olduğu her yerde, hizmet bölgemize giren mücavir alanlardaki her yerde köpeklerimizi kullanabiliyoruz. Bu genel olarak devriye şeklinde olabiliyor. Köpeklerimiz devreye atarken e, suça meyilli veya suç işlemeye karar vermiş e, bu niyetle dışarıda dolaşan vatandaşlarımızın e, köpeklerimizden e, korkup çekinmesi sonucu caydırıcılık e, amaçlı kullanıyoruz. Zaten şu an e, teşkilatımızın da e, temel misyonu önleyici hizmettir. Önemli olan suçun olması değil, olup olmadan önce önlem almamız olduğu için biz de köpeğim, köpeklerimizi toplumsal olaylarda önleyici hizmet görevini ifa ettirerek kullanıyoruz. Zaten e, köpeklerimiz e, toplumsal olaylarda görev yaptığı için köpeklerimizi e, az önce de bahsettiğim gibi seçerken orta ve iri, iri ırklardan seçiyoruz. Yani e, ufak ırklar olmadığı için köpeğimiz de aslında e, suçlulara veya suça meyillilere e, bir gözdağı vermiş oluyor. Yani köpek seçiminde de e, orta ve iri, iri ırkları seçmemizin e, temel nedeni bu. Arkadaşlar biliyorsunuz köpeklerimizle biraz daha fazla çalışmamız lazım. Kendimizi daha fazla geliştirmeliyiz. Daha fazla altmış iki yetmiş, altmış iki yetmiş iki, altmış iki yetmiş komiserim emirleriniz.
İki tane K dokuz unsurumuz ivedi bir şekilde Taksim Meydanı çıkış yapsın.
altmış iki yetmiş iki, altmış iki yetmiş komiserim emir anlaşıldı. K dokuz köpeğimizle K dokuz köpeğimiz Zizu ile sen çıkıyorsun Zafer. K dokuz köpeğimiz Danger'la da sen çıkıyorsun Hasan. Acil bir şekilde çıkalım.